Günaydın. Günaydın dediğime bakmayın. Saat iki falan. Saatim takılı değil, o yüzden bilmiyorum. Evde böyle boş boş birkaç gün geçirecektim ve dedim ki neden bunu video olarak çekmeyeyim. Şimdi şöyle, bir hafta sonra finallerim başlıyor. O yüzden e, aslında ders çalışmam gerekiyor. Ama bir iki gün dinleneyim, ondan sonra çalışmaya başlayayım ki enerjimi kaybetmeyeyim dedim. Öyle de. Bakın gözlüğüm var. Odam biraz dağınık. Odamı toplayacağım bakın. Sabah video çektim, o yüzden yatağım toplu. Ee, şurası biraz dağınık. Ivır kıvır falan. Bunları toplayacağım. Ee, şu masanın üzerini biraz toplayacağım. Bu yılbaşı hediyesiydi. New Lab'den geldi. Bakın şöyle tatlı bir notları var. Çok güzel ürünler gönderdiler bana. Bunlar küçükleri, büyükleri de var ama onlar banyoda. Şimdi sonra gösteririm. Burası biraz dağınık. Burayı çok toplayamayacağım, yalan söylemeyeyim şimdi ama bir düzeltirim az çok. Öyle yani. Bir toplayalım etrafı. Şimdi şöyle ki Instagram'da bir tık daha fazla aktif olmak istiyorum. TikTok'ta da öyle. O yüzden e, hafta içi hiç vaktim olmadığı için video çekemiyorum. Dolayısıyla paylaşamıyorum. Ben dedim ki ben hafta sonları bu videoları stoklayayım. Hafta içine yaya yaya paylaşayım. Bence mantıklı. beş tane falan video stoklamayı düşünüyorum bugün. E, belki yarın da yaparım. Sonra ne kadar güzel duruyor be. Neyse onları stoklayacağım ama önce stoklayacağım ama önce odamı toplamam lazım ki güzel bir alanda video çekeyim. Bakın şöyle bir şeyim var. Ee, ayaklı Ikea'dan aldım bunu. Servis arabası diye geçiyor normalde. Bu olmadan önce bu kadar ıvır kıvırı nereye koyuyordum hiç bilmiyorum. Bu da düşmüş, normalde burada duruyordu. Bunu bir düzenleyeceğim çünkü çok dağınık duruyor. Baksanıza. Her şeyi yığdım. Burada okuma kitaplarım var. Okumayı planladığım sonraki aylarda. Şu, şu kitabı okumayı planlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim ya. Şöyle güzel bir kitap. Yani değişik bir kitap ama böyle şey gibi. Ee, ne denirdi bunlara? Hani hmm, ismini unuttum. Böyle bilgilerin yazılı olduğu kitaplar var ya. Aa. Ansiklopedi. Ansiklopedi gibiler.
Bakın ben bodrum katta otur yaşıyorum ve bahçemde Casper alt bahçede yaşıyor. Baksanıza da bası bakıyor bana. Tamam çıkacağız dışarı, üzülme. Masayı sileceğim çünkü her yeri pislenmiş. Ve tabii ki asla böyle yapacağım çünkü ben bu kadarım. <laughs> Bu kadar oluyor benden. Affedersiniz. Peçetelere, bezlere dokunmaktan, özellikle ıslak bezlere dokunmaktan hiç hoşlanmıyorum. Şurada bir çöp var. Her şeyi de bunun için atacağım. Tamam. Ee, koltuk, masa, çalışma masam bitti. Şimdi e, yatağımın yanındaki şu iki masayı bir silip toplayacağım. Sonra bitiyor. Bu kadar. Burası da bitti. Vallahi arasında tozunu aldım, sildim, süpürdüm. Burayı zaten gördünüz. <laughs> Bu yerdeki de aldım, tekrar astım. Masanın üstü böyle. Bunu görmezden gelin. Bunu unuttum. Böyle şu an. Şimdi bunu sıkacağım. Bu bir oda kokusu. Chakra'dan aldım. E, Powder Pleasure bendeki ve gerçekten dünyanın en güzel kokularından biri falan. Bayılıyorum. Neyse, iPad'im, bilgisayarım, not, ajandam. Okuyacağım kitaplar, carçurt. Burada burayı topladım zaten. Birlikte topladık. Ağacıma bakın. Şunu salona, mutfağa çıkaracağım. Burayı da topladık. Burada da toplanacak bir şey yoktu. Şu çantaların yanı var ama yapacağım hiçbir şey yok onlara. Şurada bir iki fazlalık şey vardı. Onları çıkardım. Burası da toplandı. Ok bence. Ne diyorsunuz dostlar? Bence tamamız. Şimdi üzerimi değiştireceğim çünkü pijamayla oturmak istemiyorum. Psikolojimi bozuyor. Dümdüz siyah tişört giydim. Dün sizinle en son konuştuktan sonra uyumuşum. Sonra kalktım. Üç buçuk tane film izledim. Yani üç tanesini izledim. Bir tanesinin yarısını izledim. Sonra yine uyudum. Şimdi sabah oldu. Saat şu an onu çeyrek geçiyor. Bugün daha Aktif bir gün olacak. Ne yaptım? Kahvaltı ederken bir film daha izledim. Yetmiyor. Filmler yetmiyor. Yani ayın yedisindeyiz. Ben bu ay, bu, bu yıl yani <laughs> bir Ocak'tan itibaren yedi tane film izlemişim. Mesela her günden bir film sıkıştırmışım neredeyse. Ama aslında üç tanesini, dört tanesini dün ve bugün izlemiş gibi oldum. Ben seviyorum arkadaşlar. Film izleyeyim, kitap okuyayım. Bunlara vakit ayırayım. Bunlar beni deşarj ediyor. Kendime bir kahve yaptım. O arada bir reels çektim. Muhtemelen yarın fırlatacağım, onu dağıtacağım. Öyle kendime zaman ayırmayı seviyorum. Şimdi bakın. Şöyle güzel bir kahve yaptım kendime, tarçınlı falan. Bir de şu kitabı aldım. Bu kitap artık bitecek. Son bir yirmi otuz sayfası kaldı. Bitireyim. Kafam rahatlasın ki yeni kitaplara başlayabileyim. Bir önceki videoda e, söylediğim kitaplardan biriyle devam edeceğim muhtemelen. <laughs> Saçım nasıl dağınık. Bazen size de şey oluyor mu? Böyle her şeyi salayım bir süre. Mesela iki, ben bu iki gün öyleydim. Her şeyi salayım. Relax, chill takılayım. Yarın değişecek. Yarın yorucu bir tempo beni bekliyor ama bugün dinleneceğim. Yarın düşünmeyeceğim. Bugün anda kalacağım. Çünkü anda kalmakta çok zorlanıyorum. Yani hani olduğum anın tadını çıkarmakta gerçekten çok zorlanan bir insanım. Hep kafamda şey oluyor. Ya şunu yapmalıyım ya bunu yapmalıyım. Geçen gün arkadaşıma da bunu konuştum mesela. Hani o kadar bir sonraki, yani bir saat sonrası, iki saat sonrası o kadar düşünüyorum ki hiç olduğum andan, olduğum yerden keyif alamıyorum. Tadını çıkartamıyorum. Bu gözlük de çok tuhaf geliyor suratıma. Ben bir yıl sonra gözlüğümü değiştirdim ve bir yıl nereden çıktı? Neredeyse altı yedi yıl sonra değişik geliyor. Cilt bakımı yapmaya karar verdim. Tripodumu açtım. Arka ışığı kapattım. Işıktan maksimum verimi alıyorum bence. Saçımı da topladım. Gua şahımı aldım. Bütün cilt bakım malzemeleri hazır. Başlayalım. Ben küçükken Bizim Aile diye bir kanal vardı. Küçükken dediğim ortaokula falan gidiyordum galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Orada Maya diye bir kız vardı ve diş fırçasını bu şekilde yıkarsak içindeki kirlerin aşağı akacağını, bu şekilde yıkarsak kirlerin daha çok içeri gireceğini falan söylemişti. Ben buna çok inanıyorum ve şu an yirmi iki yaşıma gireceğim neredeyse. Halen bunu yapıyorum.
Şimdi çift aşamalı temizlik yapıyordum normalde. Her zaman zaten şunu kullanıyordum. Bu bitmek üzereydi. Clinique'in e, Take the Day Off Balm'ı çok memnunum. Yalan yok. Çok sevdiğim bir ürün. Ama şu ürün bana hediye geldi. The New Lab'den çalıştığım şirket, e, bir şirkete bir kutu gönderdiler. Yılbaşı hediye kutusu. Birkaç tane ürün vardı. Bu videoda onları denemek istiyorum aslında. Bu e, bir temizleme yağı. Hassas ve derin temizleme yağı olarak geçiyor. Bunu kullanacağım önce. Bundan sonra neyse bunu kullanayım, ondan sonra tek tek adım adım ilerleyelim. Gerçekten bir pump, pump yani bir bastırma sıkım çok yeterli oldu. Fazla bile geldi. Ellerimi yıkadım. Şu an yüzüm böyle. Şimdi bunu suyla yıkayacağım. Ondan sonra bunu kullanacağım. Bu salisik asitli bir e, akne karşıtı sebum kontrol yüz temizleme temizleyicisi. Bununla tekrar temizleyeceğim. Normalde de hep çift aşama temizlik yapıyordum ama o sivilce yapmıyordu. Bakalım bu sivilce yapacak mı, onu çok merak ediyorum. Öyle çok fokur fokur gibi veren bir yüz temizleme jeli değil. Ben normalde bunu kullanıyordum. Bu doktor Jart'ın Dermaclear Microfoam e, yüz temizleme jeli. <laughs> bu, bu yığın varmış gibi oldu. Bunu kullanıyordum. Bundan da inanılmaz memnunum. Ama dediğim gibi bu ürünler hediye geldi. O yüzden kullanmak istedim. Memnun kalırsam niye devam etmeyeyim? Yıkayıp geleceğim şimdi. Şimdi bu Clinique'in Anti-Blemish Serum e, toniğini kullanıyorum. E, böyle çalkalayıp pede döküp suratınıza sürüyorsunuz. Bununla C vitamini kullanmamda umarım bir sakınca yoktur. Neyse deneyip göreceğiz. Bu e, şeye çok iyi geliyor. Lekelere çok iyi geliyor ve cildi inanılmaz, inanılmaz arındırıyor. Bence benim çok sevdiğim bir ürün. Bu zaten ikinci, üçüncü kutum falan şu an. Şimdi C vitamini serumu kullanacağım. Bunu ilk kez açıyorum. Daha hiç kimse kullanmadı, ben dahil. E, elime sürüp öyle yüzüme sürdüm ve hani anında emdi. Garnier'inkini kullanıyordum. O böyle elde daha yapış yapış bir his bırakıyordu. Bu o kadar bırakmadı. Onu sevdim. Ee, normalde serum sürdükten sonra gua sha ile masaj yapacaktım ama o kadar çok hemen çabuk emdi ki yapamam. O yüzden nemlendirici süreceğim şimdi, öyle masaj yapacağım. Nemlendiricim de yine Clinique'in bu Moisture Surge, Surge herhalde öyle okunuyor. Nemlendiricisi. Ben Clinique cilt bakımında Clinique'i seviyorum. Yani her ürünü bana çok iyi geldi şimdiye kadar. Kötü ürüne denk gelmedim. Benim cildimle çok iyi anlaşıyorlar. Ve cilt bakımım bitti. Şu an rengim açıldı mı açılmadı mı çok merak ediyorum. Gidip ilk videoyu izleyip geleceğim. Bir de gün ışığında bakalım, bekleyin. Bence temiz duruyor ya. Bir aydınlandım sanki. Değil mi? Bir aydınlandım bence.
Bir saçımı da tarayalım bence. E, tarağım bu Tangle Teezer'ın küçük çanta boyu olanlarından. Bu da Biotin, Urban Care'in Biotin ve Kafein Saç Spreyi. Bundan sıkacağım. Tarayıp geleceğim. Saçımı da taradım. Düzgün duruyor. Spreyimi de sıktım. Cildim de çok iyi duruyor. Şu an şu an mentalite olarak çok iyiyim. Şu an hatta o kadar iyi hissediyorum ki bence odamı süpürebilirim. Odamı sildim, süpürdüm. Yani bu videoda zihnimi, odamı, cildimi, her yerimi, her şeyi temizledim. <laughs> Ve üşüdüm. Odamı toplarken terledim, üstümü değiştirdim. Şimdi tekrar üşüdüm. Bakın bu üzerimdekini Osh'tan aldım. O kadar yumuşak ki. Geçen sene almıştım. Çok güzel ama halen var. Gözümdeki egzamaya krem sürdüm ondan böyle. Yani biraz sürdüm ondan böyle parlıyorum. Sizinle böyle boş boş iki gün geçirdik beraber. Hafta sonu derslerime başlamadan önce, yani pazartesinden, yani yarından önce zihnimi sıfırlamış oldum gibi düşünüyorum. Ben öyle değerlendiriyorum bu iki günü. Şimdi yarın tekrar açacağım kameramı tabii ki. Ve e, sanırım iki iki çekerim yine. Çünkü kalanını editlemek zor oluyor. O yüzden iki gün iki gün çekmeyi planlıyorum. Ders çalışma vlogu, final haftası. Benimle final haftası falan. Öyle bir şeyler. Bulacağım bir başlık, sıkıntı yok. Onları çekeceğim. Kütüphaneye gideriz beraber. Sonra bir kafeye gideriz. Arkadaşlarımla çalışırız falan. Vardı öyle bir video zaten. Makyaj da yaparım biraz belki. Kendime gelirim ayol. Öyle. Şimdi kitabımı da bitirdim bu arada. Söyledim mi bilmiyorum. Yenisine başlayacağım. Bir borsa spektakülerin anılarını okuyacağım. Umarım güzeldir. Yani güzel olduğunu tahmin ediyorum. Birkaç sayfasını okudum çünkü. Öyleli yani. Umarım siz de bu videoyu izlerken öyle boş boş, ne bileyim, makyaj yaparken, saçınızı yaparken, kahvaltı ederken, yemek yerken, herhangi boş bir vaktinizde karşılıklı boş vakit değerlendirmiş olur, olmuşuzdur umarım. Konuşamıyorum. Konuşamadım hiç. Konuşmayı çok severim. Çünkü karşımda böyle hani e, konuyu dağıtan bir kişi, başka bir konu konuştuğum biri, bir şey yok ki böyle. Aklıma ne eserse konuşabiliyorum mesela. Çok seviyorum bu olayı. Öyle. Bir Bir şey diyecektim, unuttum şu an. Bu arada söylediğimi bilmiyorum. Benim okulum kapandı. Yani Mart'ın başına kadar da kapalı. İki aylık bir tatilim var finallerim haricinde. Finallerim de bir hafta sürüyor zaten. Yani hemen hemen bakılırsa bir hafta, bir ay, üç haftalık bir tatilim var. Benim zihnimde öyle iki ay. Buraya, bu boşluğu çok iyi değerlendirmek istiyorum. Çünkü uzun bir süre daha bu boşluğum olmayacak. Haziran'a kadar falan. Ama Haziran'dan sonra dört aylık yine bir boşluğum var. Yani eğer çalış, çalışırsam tabii, yani çalışıyor oluyorsa, halen çalışıyor olursam farklı olur. Neyse, bunlar önemli değil. Demek istediğim bu bir buçuk aylık süreyi, iki aylık diyeyim hatta, kendime ayıracağım. Size ayıracağım. Ve yapmak isteyip de yapamadığım, yani vakit ayıramadığım her şeye ayırmaya çalışacağım. Ve bunu sizinle beraber yapacağım. Çünkü vakit <laughs> ayırmak istediğim şeylerden birisi de zaten bu platform. Ay. Bu videoyu editledim şu an ve hatta bitti. Kapanışı yapıp atacağım. Tahmin ettiğimden uzun bir video oldu. Netlemiyor. Netle. Öyle dostlar, seviyorum sizi. Görüşmek üzere. İki gün sonra tekrardan burada buluşalım. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.